Arkadaşlar, Muharrem ayında meydana gelen önemli hadiseler. Kerbela hadisesi her yıl Aşure gününde anılır. Aşure günü yaşanan bu gelişmelerin dışında İslam dünyasını yasa boğan üzücü bir hadiseye de şahitlik etmiştir. Aşure gününde Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin yetmiş yakınıyla birlikte şehit edilmiştir. Yaşanan acı olay her yıl Muharrem ayında matem atmosferinde anılır. Aynı zamanda Hazreti Adem'in işlediği günahtan sonra tevbesinin kabul edilmesi, Hazreti İdris'in diri olarak göğe yükseltilmesi, Hazreti Nuh'un gemisinin tufandan kurtulması, Hazreti İbrahim'in ateşe, ateşte yanmaması, Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf'a kavuşması, Hazreti Eyüp, e, Hazreti Eyüp'ün hastalıklarının iyileşmesi, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'den geçip İsrailoğullarının Firavun'dan kurtulması, Hazreti Yunus'un balığın karnından çıkması ve Hazreti İsa'nın doğumu ve ölümünden kurtulup ölümden kurtulup göğe yükselmesi.